Poyraz, Niloya, hadi bakalım parka gidiyoruz. Gelin çocuklar. Hadi park zamanı. Hava çok güzel bugün.
Anne, Tospi'yi götürelim mi?
Tabii ki götürelim. Götürelim mi Niloya Tospişini de? Tabii, hemen götürelim. Hadi Poyraz, hadi Niloya. Hadi gidelim parkta oynayalım hep birlikte. Yaşasın. Poyraz'la birlikte parka gidiyoruz biz. Çok eğleneceğiz birlikte değil mi Poyraz?
Buraya.
Ne oldu?
Üçüncü kattayız.
Evet, çok az kaldı eğlence zamanına.
İkinci kattayız. Birinci kattayız.
Hadi bakalım. Birlikte çok güzel oynayalım. Aa Poyraz, kendine araba almışsın ama benim arabam yok. Sen bindikten sonra birazcık da ben kullanabilir miyim? Hadi in bakalım Poyraz, çok heyecanlıyım. Poyraz, park orada bak. Kaydırak var masmavi, çok güzel. Hadi bir an önce gidelim Poyraz. Oynamak için sabırsızlanıyorum. Çok eğleneceğiz birlikte. Hadi çabuk. Poyraz, sen niye arabanı bu kadar yavaş sürüyorsun? Hadi hızlan biraz.
Çünkü bu araba zor sürülüyor.
Aa öyle mi? Tamam. Hadi geldik zaten. İn arabandan Poyraz. Hadi.
Ama ben burada
Park mı ediyorsun arabanı? Tamam ben gidiyorum Poyraz. Kaydıraktan kayacağım ilk önce. Çok güzel. Hadi bakalım.
merdiven var.
Evet. Poyraz, ilk başta beraber kayalım mı? Ben sonra tek başıma kayarım. Sanki biraz burası büyük gibi geldi bana. Hadi beni kucağına al, birlikte kayalım bu sefer, olur mu Poyraz?
Hayır.
Lütfen. Ay tek başıma korkuyorum Poyraz. Ya düşersem?
Korkma.
Hadi Niloya, hiçbir şey olmayacak. Poyraz gönder bakalım Nilo'ya anneciğim. Oo yuppi. Aa düştüm. İnanmıyorum, düştüm Poyraz. Ah Niloya düştü. Oo Poyraz, Nilo'yı düşürdün anneciğim. Oo canım acıyor ama çok zevkliydi, çok güzeldi. Şimdi tek başıma kayacağım yine. Ah neyse ki bir şey olmamış Nilo'ya anneciğim. Hadi sen de kay. Oo Poyraz da yatarak geldi. Aa ben de öyle kaydım Poyraz, çok eğlenceli değil mi?
Ama benim hiç yerime değmedi falan.
Evet, sen düşmedin Poyraz, beni düşürdün. Hep beni düşürüyorsun sen zaten. Hadi tekrar çıkalım kaydıraktan yukarıya. Tekrar kayalım Poyraz. Hadi Poyraz. Anneciğim sen merdivenlerden çık. Ben de Nilo'yu buradan koyayım. Hadi bakalım, buradan Niloya sığabilir. Hadi kay bakalım Niloya. Hadi kaydır anneciğim Nilo'yı, gelsin yine Niloya bu tarafa. 1, 2, 3. Hop, tuttum seni Niloya. Bu sefer düşmedin. Şimdi de Poyraz geliyor. Hadi Poyraz sen de gel bakalım anneciğim.
Saksıya köprü ben Bundan değmeden geçmeye çalışayım.
Köprü mü yapalım? Tamam, hadi Niloya ile birlikte köprü yapalım biz sana. Sen de geç değmeden geçmeye çalış. Hadi bakalım kay. Uuu, yuppi. Ama değdin Poyraz. Köprüyü geçemedin. <laughs> Poyraz, sen de düşeceksin şimdi çimenlerin üstüne.
Ay dedeyi
Hadi kalk.
izliyorum. Keyif yapıyorum.
Ay dedeyi mi izliyorsun? Hadi bakalım Poyraz.
Ay dedeyi buradan görebilirsiniz.
Evet Poyraz, biz şimdi birazcık da salıncaktan sallanalım mı? Hadi gel.
Tamam.
Evet, kaydıraktan kaydık. Birazcık da salıncaklarda sallanalım birlikte. Ay bu salıncaklar kirli sanki Poyraz. Ne yapacağız? Bakalım. Bu kaydırak temiz, bu salıncak temiz. Bundan sallayabiliriz Niloya'yı değil mi? Diğerini de senin için ayarlarız Poyraz. Birlikte sallanın bakalım. Hadi oturtalım Niloya'yı.
İstiyorsan ben bunları tutayım. Ondan sonra birlikte yapabiliriz.
Birlikte mi sallanacaksınız? Tamam, olur mu Niloya? Evet, çok güzel olur. Poyraz'la birlikte sallanalım. Hadi Poyraz binsin önce salıncağa. Evet, Poyraz oturdu. Al bakalım Niloya'yı da Poyraz. Al anneciğim. Hah, ama Niloya'yı da içeride tut. Yoksa düşerse canı çok acır. Tamam mı? Evet Poyraz, beni de oturttur kucağına. Düşersem yaralanırım. Hadi anneciğim kucağına oturttur Niloya'yı bu tarafa Poyraz. Düşer yoksa elinden Niloya. Hah, evet koy anneciğim öyle yanına. Evet hadi bakalım, hazır mısınız?
Anne beni sallar mısın oradan?
Tamam dur buradan sallayayım birazcık. Sıkı tutunun tamam mı? Niloya'yı da tut anneciğim. Sakın düşmesin.
Anne sen beni o taraftan sallayabilir misin?
Arka taraftan mı sallayayım? Tamam hadi arkadan sallayayım ben size. Tamam. Bana çarpmaz merak etme. Sen Niloya'yı tut tamam mı? Düşüp de bir yerleri acımasın Niloya'nın. O çok eğlenceliymiş Poyraz. Ama sanki birazcık hızlı mı sallanıyoruz? Hayır Niloya, yavaş sallıyorum daha sizi. Bak Poyraz hiç korkmuyor. Oo, çok eğlenceliymiş. Süpermiş bu ya. <laughs> Çok güzel, çok eğlenceli Poyraz. Ben çok eğleniyorum. Sen de eğleniyor musun? Evet. Çok eğlenceliymiş burası. Poyraz, şimdi salıncaktan inip de senin arabanı sürebilir miyim? Aa, Niloya çabuk mu sıkıldın salıncaktan? Arabana binmek istiyormuş anneciğim. İnelim de arabana binsin mi Poyraz? İzin veriyor musun?
Tamam, hadi Niloya'yı birazcık da arabanda gezdirelim. Hadi bakalım anneciğim, ben durdurayım sizi. Sen tut Niloya'yı, düşmesin sakın, tamam mı? Tuttun mu anneciğim? Tamam. Hadi bakalım inin. Birazcık da arabada gezdirelim Niloya'yı. Hadi bakalım, koşun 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 koşun. Hop, bugün hava çok güzel. Poyraz'la Niloya bahçede eğleniyorlar değil mi Poyraz? Hadi oturttur bakalım Niloya'yı. Böyle getir anneciğim, böyle koyalım düşmesin. Hah, oturdun mu Niloya? Hah, sen de arkasından istersen Poyraz sürebilirsin Niloya'yı.
Ben birazcık küçük havuzda eğleneceğim.
Ha? Öyle mi? <laughs> Ama dikkat et, düşme sakın, tamam mı? Aa Poyraz, nereye gittin? Araba sürecektik biz. Poyraz sen de gelsene. Ben seni süreyim birazcık Niloya. Poyraz oyun oynamaya gitti. Şimdi gelir. Hadi bakalım böyle götüreyim seni. Sıkı tutun ama düşme, tamam mı? Aa tamam. Çok güzelmiş. Çok eğlenceliymiş bunda gezmek. Aa Poyraz sen yavaş gidiyordun ama ben hızlı gidiyorum. Ay çarptık. Aa Poyraz da geldi. Poyraz hadi bakalım sür beni birazcık. Hadi anneciğim sür bakalım Niloya'yı arabayla götür. Hadi anneciğim.
Buradan tuttum.
Ha, kornaya mı basıyorsunuz? Tamam. Aa Poyraz çok eğlenceli, çok keyifli Poyraz. Dit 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 gidiyorum ben. Çok eğlenceli. Aa! <laughs> Poyraz ne yaptın anneciğim? Nasıl araba kullanmak bu? Düştü Niloya. <laughs> Çok acıyor canım. Bir şey oldu mu Niloya? Bir şeyin var mı? Canım acıyor. Poyraz beni düşürdü. Oo canım çok acıyor. Eyvah Niloya. Poyraz yanlışlıkla seni birden çok hızlı sürdü, düştün. Tamam, bu araba senin için zaten hiç güvenli değil. Sakın binme bu arabaya bir daha, tamam mı? Tamam. Poyraz nerede? Beni düşürdü. Yine kaçtı gitti oyun oynamaya. Hadi gel Poyraz'ı bulalım. Nerede acaba Poyraz? Poyraz neredesin anneciğim? Ah bak buradaymış Niloya Poyraz. Poyraz ne yapıyorsun? Beni düşürdün. Sonra da kaçıp gittin. Küstüm sana. Aa, küsülmez Niloya. Poyraz seni isteyerek düşürmedi. Yanlışlıkla düşürdü. Hadi şimdi tekrardan bence parkta oynayın. Kaydıraktan kayın, tamam mı? Poyraz'la birlikte. Poyraz hadi anneciğim.
Dur arabamdan.
Düşmesin Niloya, arabayla düşüyor. Parkta birlikte güvenli oynayın, tamam mı anneciğim? Ne yapıyorsun? Arabanı mı getiriyorsun buraya? Aa, arabasına oyuncaklar da koymuş Poyraz. Getir getir Poyraz. Oyuncaklarımızla parkta oynayalım.
Bu benim arabam, bu da senin tost.
Aa, evet, en sevdiğim arkadaşım Tospik. Tospik gel arkadaşım. Hadi sen de parkta oyna, kaydıraktan kayalım hep birlikte.